Arkadaşlar merhaba. Bugün yeni almış olduğum Salomon QUEST Winter botu hep beraber açacağız. Ve bu botun nasıl olduğunu hep beraber karar vereceğiz. Ben de yeni aldım. Deneyimlerimi sizinle paylaşacağım. İnternette çok video görmedim. Ondan dolayı bu videoyu çekmek istedim. Beraber kutu açılışını yapıyoruz. Kutu yeni elime geldi. Dışı gayet sağlam. Herhangi bir problem yok. Görünürde. Kutu açılışını beraber yapalım. İçinde yine bir kutu Salomon'un bizi karşılayan, onun da yine aynı şekilde herhangi bir sıkıntı olmadan gördüğünüz gibi gayet şık bir kutu. Bunu aldıktan sonra botumuzu çıkaracağız şimdi ve bununla ilgili deneyimlerimi sizinle paylaşacağım. Arkadaşlar bu botun evet gayet güzel, şık ve ilk görünüşte gayet iyi oldu. Yani kısacası ne kadar şık durduğunu görebilirsiniz. Diğer tekini de çıkarayım şöyle. Bunu şöyle yanına alayım. Şunu da aynı şekilde baktığımızda gayet botların ne kadar şık olduğunu görebiliyoruz. Yani bu Quest Winter botlar çeşit çeşit olduğu için olmuş olduğum şartlar çok fazla soğuk olduğu için ve bulunduğum ilin kışının sert geçmesinden dolayı bu botu tercih ettim. Ben daha önce Salomon'un botlarını giydim. Onun haricinde yürüyüş ayakkabılarını da kullandım ama gerçekten bu bot çok iyi. Hani tabanlığı çok iyi. Gördüğünüz gibi şöyle sert. Ama şimdi beraber giyeceğiz. İçinin de bakalım içi gayet yumuşak. Şöyle çıkaralım. Nitekim dış görünüş olarak içine bakın. İçi zaten pamuklu. Gayet güzel. Hani kaliteli olduğu her şekilde belli oluyor. Bir kere onu söyleyeyim size. Salomon zaten bu konuda çok çok iyi olduğunu biliyorum. Winter Quest modeli de gerçekten çok iyi. Hiçbir şekilde su almadığını yani kendi sitesinden de baktım. Tecrübe de edip değerlendirip tekrar video yükleyeceğim zaten. Şu anda su almadığını ve gayet sıcak tuttuğunu, kalın çorap giymemizi gerektirebilecek bir durum olmadığını da söylüyordu yetkililer. Ben bir giyeyim, beraber bakalım.
Benim ayağım 42 numara. Ayağıma direkt oldu. Zaten Salomon'da alacaksanız normal günlük hayatta giydiğiniz ayakkabının numarası neyse aynısını almanızı tavsiye ederim. Gerçekten yani mükemmel diyebilirim. Çok kaliteli. Şöyle göstereyim. Şöyle gerçekten hani yer anlamında da herhangi bir şekilde kaymıyor ve bot esniyor fark ettiyseniz. Gayet şık duruyor. Şöyle. Çok güzel. Ben çok beğendim. Alacak arkadaşlara şimdi güle güle kullanmalarını diliyorum. Herkese kolay gelsin. Şöyle yine de göstereyim. Bot gerçekten taban olarak da Vibram tabanlarda muazzam yani.